Arkadaşlar, kanalımızın ilk inceleme videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hepsiburada sitesinden aldığımız Acer Nitro 5 AN517-42 laptopu inceleyeceğiz. Laptop kargodan geldi. Kontrol amaçlı kutusunu açtık, baktık. Şimdi tekrardan sizlerle yeniden açacağız. Şu şekilde kutusu var. Bana kutunun şuraları biraz deforme olmuş gibi geldi. Yani daha önce birisine gitmiş, geri gelmiş, sonra tekrar göndermiş olabilirler diye düşünüyorum. Şu şekilde açalım kutumuzu. Ayrıca aldığım yerde emniyet bandının üzerine ekstra siyah bir bant çekilmiş. Bu şekilde gönderilmişti bana. Ve karşınızda içerisinde RTX 3070 Ti 150 Watt gücünde ekran kartı bulunan laptopumuz. Hiçbir zaman okumayacağımız kitapçıklar, stickerlar. Adaptörünü bir incelemek istiyorum. Çünkü işlemcisi çok yüksek bir seviyeye ulaşan ve ekran kartı çok yüksek watt tüketen bir bilgisayara nasıl bir adaptör kullandıklarını gerçekten çok merak ediyorum. Zaten ben bu bilgisayarı masa üzerinde kullanacağım. Fakat yani yeri geldiği zaman çantamıza koyup istediğimiz yere götürebilmeliyiz. Her yerde işimizi görebilmeliyiz. Şu şekilde bir adaptör çıktı. Kutuyu yine atalım. Gerçekten büyük. Adaptör beklediğimden daha büyük geldi. Yani bayağı uzun. Özellikleri ise 280 watt. Yeterli olabileceğini düşünüyorum. Adaptörün altındaki şu kaydırmaz plastikler gayet iyi düşünülmüş. Çünkü masa üzerinde veya herhangi bir yere götürdüğümüz zaman bunlar kayıyor. Adaptörün düşme riski ortaya çıkıyor. Buradan çıkma ihtimali doğuyor. O yüzden iyi düşünülmüş. Şimdi gelelim cihazımıza. Yani arkadaşlar, şu anda tek başımayım. Kutuyu bir an önce sizlerle açmak istedim. Ve ilk inceleme videomuz. Kusurlarımızı, hatalarımızı maruz görün. Şimdiden özür dileriz. Amacımız size burada hemen bilgisayarı gösterip tanıtmak. Şu şekilde bir sandalyenin üzerine alalım bilgisayarı.
Koruma köpüklerini beğendim fakat yani ekranın üstüne koydukları şu köpükten bir tane de altta olmasını beklerdim. Nasıl ki üstten darbe alacağı gibi alttan da darbe alabilir laptop kargo esnasında. Ki kargo geldiği zaman size ben göstermiştim. Emniyet bandı da açıktı. Kolyenin dışında deforme vardı. <clears throat> Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı paketinden çıkardık. Yani fiyat performans ürünü olduğu için kasası tamamıyla plastik. Pek takılacağım bir nokta değil. Çünkü ben bunu masa üzerinde kullanacağım. Şu şekilde bir Nitro yazımız var. Bilgisayarımızın kapağının üstünde 4 şeritli bir görsel var. Bu görseller ışıklı olmasını çok isterdim. Çok güzel hava katardı. Şurada bir Acer yazımız var. Bu şekilde. Şimdi klavyesine gelelim. Açalım bilgisayarımızı. Bilgisayarımızın ekranı 17.3 inç arkadaşlar. Şu şekilde bir klavyemiz var. Klavyenin ışıklandırmasını gerçekten merak ediyorum. Çünkü bu zamana kadar kullandığım laptoplarda tek bölge aydınlatmalı veya 3 bölge aydınlatmalı klavye kullanmıştım. Bunda 4 bölgeli var. Çok merak ediyorum nasıl laptop yapmışlar. Burada Ryzen ve Nvidia görsellerimiz var. Şurada bilgisayarın özellikleri var. İşte 90 saat 90 wattlık bir bataryaya sahip. NitroSense tuşu var. Bu tuşu gerçekten çok merak ediyorum. Kullanımı nasıl? Wi-Fi 6 desteği var. Çift fan desteği var. Soğutma sistemini merak ediyorum. Soğutma sisteminde ses yapıyor mu onu merak ediyorum. DDR5 4800 MHz hızında 16 GB bir RAM'e sahip. HDMI 2.1 var özellikleri arasında. Şimdi arkadaşlar, bilgisayarın ekranı aynı zamanda 17.3 inç dedik. Bu ekran Full HD çözünürlükte 144 Hz ve 3 milisaniye tepkime süresine sahip bilgisayarımız. Bilgisayarımızda ekstra olarak dış görünüşünde herhangi bir şey yok. Şu şekilde özelliklerine bakacak olursak bu tarafta 2 adet tip A portumuz var. USB 3.2 gen destekli. Burada bildirim ışıklarımız var. Bilgisayar kapalı olduğu için yanmıyor. Burada da bir havalandırma ızgaramız var. Burada Ethernet portumuz, tekrar tip A portumuz, kulaklık girişimiz ve mikrofon girişimizi tek jack girişli yapmışlar. Bilgisayarın arkası gerçekten yani oyun bilgisayarı olduğunu belli ediyor. Diğer markalara bakarak. Diğer markalarda aşırı derecede belli eden var. Burada bir güç girişimiz, Type-C girişimiz ve HDMI 2.1 girişimiz mevcut.
Arkadaşlar, bilgisayarın özelliklerini tekrar saymak gerekirse bilgisayarımızda AMD Ryzen 7 6800H işlemci bulunmakta. Bu işlemci 4.7 GHz hızına kadar çıkabilmekte. 16 GB 4800 MHz hızında DDR5 RAM'e sahip fakat bilgisayardaki RAM tek adet şeklinde gönderiliyor. RAM girişleri 2 tane. Dual channel yapmamışlar. İleriye dönük alan kişi 16 GB veya 8 GB veya farklı RAM eklesin diye diğer slotunu boş bırakmışlar. Bilgisayarımızın içinde 512 GB'lık Samsung'un bir SSD'si var. SSD testini de gerçekleştireceğiz. En can alıcı nokta ise Nvidia RTX 3070 Ti 8 GB'lık ekran kartı var ve bu ekran kartımız 150 Watt gücünde. 10.3 inç IPS matte Full HD bir ekrana sahip. Ekran yenileme hızı 144 Hz, 3 milisaniye tepki süresi bulunmakta. Bir adet tip C portumuz, 3 adet USB 3.2 tip A portumuz bulunmakta. HDMI 2.1 özelliğimiz mevcut. Maksimum işlemci hızımızı tekrar söylemiştik, 4.7 GHz'e kadar çıkabiliyor ve 4 bölge aydınlatmalı klavye mevcut. Şimdi bilgisayarımızı Firdaus aldığımız için Windows kurulumu yapalım. Windows kurulumu yaptıktan sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bilgisayarımıza Windows'un kurulumunu yaptık. Test amaçlı birkaç program ekledik. NitroSense tuşunu inceledik. Size şimdi daha detaylı bir bilgi vereceğim. Dediğimiz gibi bilgisayarımızda 16 GB'lık 4800 MHz hızında olan RAM tek adet haline geliyor. Diğer RAM slotunuz boş şekilde kalıyor. Özellikle bazı oyunlarda performans kaybı yaşamamanız adına 16 GB daha RAM eklemenizi ben tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, Windows 11 kurulumunu yaptıktan sonra bilgisayar incelemeye başladım. Ekran parlaklığı bana biraz az gibi geldi. Daha önce kullandığım ekranlarda da mat özellik vardı ama bu biraz daha mat. Parlaklığı biraz az geldi bana. Klavye, yazı hissiyatı gayet güzel. Bilgisayarda en fazla merak ettiğim özellik NitroSense özelliğiydi. Hemen tuşuna bir basalım. Şöyle bir görsel açılıyor arkadaşlar. Bu görselde fan hızlarının hangi devirde döndüğünü, fan hızlarını hangi ayar almak istediğinizi ve kendinize özel bir fan hızı oluşturabilirsiniz. Ama şu şekilde size bilgisayarın fan sesini dinletmek istiyorum. Yani insan bu bilgisayarı aldıktan sonra bence fan sesine takılmamalı. Çünkü gerçekten güçlü bir fanı var. Sese bakabilirsiniz. Hatta şurada bezi uçuruyor yani.
Aynı şekilde burada size bir önce bahsettiğim yalnızca ayrık GPU. Bu özelliği açtığınız zaman bilgisayarınızdaki 3070 Ti ekran kartını her özelliklerini her uygulamada kullanmış oluyorsunuz. Fakat bilgisayarınızı iş için veya film izlemek için kullandığınızda yani bu harici ekran kartını çalıştırmaya gerek duymayabilirsiniz. Ben de duymuyorum. O yüzden kapattım. Bu özelliği açmak istediğinizde şöyle bir uyarı geliyor. Bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekir diyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Klavyemizi de açalım ışıklı ışıklı. Bu şekilde devam edelim. Arkadaşlar şimdi SSD testi yapmıştık bilgisayarımızda. Bana çok cazibeli gelmedi bu SSD testi. Çünkü bilgisayarın içindeki Samsung 512 GB'lık SSD diğer tanıtım videolarında daha yüksek çıkmış değeri. Benim aldığım bilgisayarda 3174 MB yazma, 3464 MB okuma hızı çıktı. Yani buna şaşırdım biraz. Belki kurulumunu tam yapmadığım için olabilir. Bundan da kaynaklanabilir. Ayrıca bilgisayarın sesi çok hoşuma gitti arkadaşlar. Gerçekten tatmin edici bir sesi var bilgisayarın. Yani ben beğendim. Şu şekilde siz de bakabilirsiniz. Beğendim. Güzel. Şimdi gelelim bilgisayara yaptığımız ek özelliklere. Arkadaşlar dediğim gibi bu bilgisayar 16 GB RAM tek adette geldi. Ben bilgisayarı aldığım zaman tanıtım videosunda da izlediyseniz görmüşsünüzdür. 16 GB DDR5 4800 MHz hızında Crucial'ın RAM'ini aldım. Yani bunu bilgisayara kendimiz taktığımız zaman garantisi bozulur, açma diyenler de oldu. Fakat ben İstanbul Acer servisini aradım. Servis bana bilgisayara bozulacak şekilde kasasına veya donanımına zarar vermeden içini kendiniz açıp SSD ve RAM takviyesi yapabilirsiniz dediler. Ben de buna istinaden 1 TB'lik bir SSD ve 16 GB 4800 MHz hızında Crucial marka bir adet RAM taktım. RAM'i taktığım zaman yani bilgisayarda herhangi bir hata almadım. Mavi ekran almadım. Herhangi bir uyarı almadım. Şu şekilde gösterebilirim size. Toplamda 32 GB'a çıkartmış olduk RAM'imizi. Oyunlarda daha güzel performans alabilmek için. Aynı zamanda SSD'yi taktığınız zaman da herhangi bir sıkıntı olmuyor. Direkt görebiliyor arkadaşlar. Şurada D klasörü oluşturulmuş. Bu D klasöründe bilgisayarın driverları var. Burada önemli olan bir nokta var arkadaşlar. Bilgisayarın driverlarını kuracağınız zaman FreeDOS alıyorsanız eğer bilgisayarı kesinlikle Windows 10'da kurmayın. Çünkü Windows 10'da kurduğunuz zaman driver bölümü görünmüyor. Tekrardan kurulum yapmak zorunda kalırsınız. Tekrardan uğraşmak zorunda kalırsınız. Ben biraz uğraştım. Siz hani uğraşmayın diye söylüyorum. Bilgisayarın driverlarını kurduktan sonra her şey aktif hale geliyor. Zaten driverları tek tek kuruyorsunuz. Kurduğunuz driverlar sayfadan silinmiyor. Yani sırasını iyi ezberlemeniz lazım. İyi bakmanız lazım. Ben bir driver'ı 2-3 kere kurduğum oldu. Yanıldım. Silmiş olabilirim diye. Belki yenisi var gelmiştir diye. O yüzden hepsini tek tek kurdum. Arkadaşlar, bilgisayarın içini açtığınız zaman önemli olan, dikkatli olmanız gereken bir nokta var. Bilgisayara RAM ve SSD takviyesi yapacağınız zaman bilgisayarın bataryasının bağlantısını kesinlikle sökmeniz gerekir. Ben bilgisayarın içini açtım. Onu da videoya ekleyebilirsem ekleyeyim size arkadaşlar. Ama bilgisayarın tüm vidalarını çıkarttıktan sonra ilk elinize almanız gereken parça şu. Bu alt kapağa bağlı olmayan bir parça. Öncelikle bu parçayı çıkartacaksınız. Bu parçayı çıkarttıktan sonra bilgisayarı arka taraftan açmaya başlıyorsunuz. Zaten Acer servisi de bilgisayara zarar vermeden bilgisayarın içini açıp SSD ve RAM takviyesi yapabilirsiniz demişti bize arkadaşlar. Buna dikkat edin. Burada başıma gelen bir olayı anlatacağım size ileride. Şimdi ben 16 GB 4800 MHz hızında DDR5 RAM'imi taktım. Ayrıca elimde bulunan 1 TB'lik SSD'yi de taktım. Bunların hepsini yaptıktan sonra bilgisayarın bataryasının bağlantı kablosunu anakartın soketine takarken aşırı derecede dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar, bilgisayarın bataryasının soketi anakartın üzerindeki pinlere takarken bükme olasılığınız çok yüksek. Ben takarken bir adet pini hafiften büktüm ve düzeltmek için çok uğraştım arkadaşlar. Sonuçta servisin bize dediği şuydu. Bilgisayara herhangi bir zarar vermeden içerisine RAM ve SSD ekleyebilirsiniz. Ben zarar vermeden eklemek istedim ve ekledim. Oraya yani pinlerin bulunduğu alan gerçekten çok küçük. Çatalın ucu bile girmiyor. Yani çok ince bir bıçak alıp hafif derecede düzeltip bu şekilde düzelttim ben. Ve bataryasının soketini taktım. Bataryayı taktıktan sonra bilgisayarı açtım. Çalıştı. Adaptöre bağladım. Çalıştı. Şu anda herhangi bir sorun bulunmuyor. Bu konuya çok dikkat etmeniz gerekir. RAM ve SSD yükseltmek istiyorsanız arkadaşlar, bu işten çok iyi anlayan bir arkadaşınız, dostunuz, bilgisayarcınız varsa onlara yaptırın. Yoksa mutlaka servise gidin. Ben risk aldım ve sonunda başardım. Aynı zamanda ekran kartının özelliklerine de bir bakalım buradan.
Bilgisayarımızda RTX 3070 Ti ekran kartımız bulunmakta. 8 GB'lık GDDR6 belleklere sahip, 150 Watt güç çekimi var. Yani bence gayet güzel, oyun performansını gerçekten çok merak ediyorum bu bilgisayarın. Bu şekilde. Alan arkadaşlar gönül rahatlığıyla kullanabilir. Yani ben bu bilgisayarı YouTube'daki YouTuber arkadaşımızın tanıtımında 36.000 TL tutarında gördüm. O akşam alacaktım. Kaçırdım arkadaşlar. Satıcısı Hepsiburada'ydı. Bir adet vardı ellerinde. Kaçırdım ben bu bilgisayarı. 2 gün bekledim. Tekrar sitede gezerken karşıma çıktı. Ve fiyatı paylaşılan videodan daha düşüktü. 35.000 TL idi. Uygulamada şöyle bir güzellik de var arkadaşlar. Bilgisayarınızı alıyorsunuz. 3 ay sonra ödemeye başlıyorsunuz ve 6 taksite bölüyorsunuz. Yani vade farkı olmadan alınabilecek en iyi bilgisayarlardan biriydi bence. Çünkü içerisinde RTX 3070 Ti ekran kartı bulunan bir bilgisayar her ne kadar geçen sene çıkmış olsa da performanstan aşırı derecede düşeceğini sanmıyorum ki farklı inceleme kanallarında izlediğim videolarda 3070 Ti nereden baksanız 4060 4070'e yakın derecede performans vermekte. Ben o yüzden aldım bu bilgisayarı. İlk defa AMD Ryzen işlemcili olan bir bilgisayar aldım. Bu zamana kadar olan bütün bilgisayarlarım Intel'de benim. Deneyip göreceğiz arkadaşlar. Alan kişilere hayırlı olmasını diliyorum. Tekrardan. İnceleyebilirler bilgisayarı. Kafanıza takılan bir soru olursa videonun altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, bu video ilk inceleme videomuz olduğu için biraz heyecanımız var. Tek başımayız. Elimizden geldiği kadar size bilgisayarımızı anlattık. Alan kişilere tekrar tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Güle güle kullansınlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlara yazmanızı rica ederim. Videomuzda hatalar olabilir. Affınıza sığınarak paylaşıyoruz videomuzu. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.